Ne haber? Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Hani öbürü nerede? Oh, günaydın. Uyandın mı sen? Acıktın mı? He, şişbeş. Hey. Oğlum. Acıktın mı? He, acıktın mı oğlum? Ne haber? Oğlum. Ne oldu? Acıktın mı? He oğlum. Kedi? Kedi. Acıktın mı sen? Oğlum. Acıktın mı? Ha oğlum. Çok mu acıktın? He? Sabah mı oldu? Sabah mı olmuş? Oğlum. Acıktın mı? Gel hadi. Gel. Ne haber? Hı? Ne haber, ne haber? Ne yapıyorsun? Korkuyor musun lan sen? Sabahki görevimizi tamamladık.